Şehir şehir, köy köy dolaşıyoruz. Dünyanın güzelliklerini ayaklarınıza getiriyoruz. Hasan Kıdıkoğlu ile Mavi Gezinti programı Mavi Karadeniz TV'de.
Türkiye'nin ve Avrupa'nın her yerinde iş yerlerinizi, işinizi, düğününüzü, nişanınızı, ilinizi, ilçenizi, köyünüzü, belediyenizi, beldenizi, sanatınızı, müziğinizi tanıtıyoruz. Ben Hasan Kıdıkoğlu, HSN Film Oyunculuk Kursu'nun kurucusuyum.
Seni de yıllardan beri tanıyorum. Sen yani bu işi bilen, bu işi seven, yani hakikaten çok güzel işler yapıyorsun.
Berlin'deyiz. Çekim için Türkiye'den özel olaraktan Kadem Öztürk'ün daveti üzerine geldik. Balıkesir'in Erdek ilçesine bağlı Narlı'dayız. Çanakkale'deyiz. Yürüyen Köşk'te Mustafa Kemal Atatürk'ün dinlendiği odalardan bir tanesindeyiz. Ve burada balmumundan heykeli yapılmış. Büyükada'dayız. Giresun'un Çanakçı ilçesindeyiz.
İstanbul Seyahat.
Ben İstanbul Seyahat'in işletmecisi Ömer Gemici.
Mavi Gezinti programı Türkiye'nin ve Avrupa'nın her yerini gezip dolaşmaya devam ediyor. Bugün de Almanya'nın başkenti Berlin'deyiz.
Sponsorum Zarif Karabulut ile Tunceli'de doğduğu topraklardayız. Almanya Berlin'de bir iş kadını. Trabzon'da Emekliler Derneği'ni tanıtacağız.
Emekliler Derneği Trabzon Şube Başkanı Burhan Bayraktar.
Soğukpınar Belediyesi'nin Sayın Belediye Başkanı Özcan Özdemir'i makamında ziyaret ettik. Giresun ili Çavuşlu Belediye'mizin Sayın Belediye Başkanı Hüseyin Arslan'la birlikteyiz. Hocam tam olarak neresi oluyor burası?
Burası Kocaeli'ne bağlı merkez ilçe Körfez Belediyesi'nin kültür merkezi.
Trabzon Arsin'deki Maranda Restorant'ı tanıtacağız. Tunceli'de Zerif Karabulut'un memleketinden sonra Zerif Karabulut'un Berlin'deki iş yerini tanıtmak üzere Berlin'e gelmiş bulunmaktayız. İş yerinin önündeyiz. DTP Alman Türk Hasta ve Yaşlı Bakım Evi'nde her türlü hastalara ve ihtiyaç sahibi insanlara yardımcı oluyor. Alman Türk Hasta ve Yaşlı Bakım Evi Lützowstraße 96 10785 Berlin adresinde. Sevgili Mavi Gezinti izleyicileri, Türkiye'nin ve Avrupa'nın her yerinde tanıtım ve reklamlarınızı yapıyoruz. Mavi Gezinti programının bugünkü bölümünde Almanya Berlin'de Kreuzberg semtindeki Maranda Restorant'ı sizlere tanıtacağım. Espiye'nin Çakıl Yaylası'nda Çakıl Pazarı'nda esnafları tanıtıyorum. Giresun ili Espiye ilçesine bağlı Ericek köyünü tanıtacağız. Büyükada'dayız. Giresun ili Çanakçı ilçesinde belediye meydanı. Giresun ilinin Çanakçı ilçesi Saray köyünü tanıtacağız. Ericek köyünün yaylalarını tanıtıyoruz. Giresun'un Çanakçı ilçesine bağlı Beyli mahallesindeyiz. Giresun ili Espiye ilçesine bağlı Palçık Yaylası'ndayız. Trabzon, Akçaabat, Balıklı Yaylası'nda bulunmaktayım. Görele'ye bağlı Cimide Köyü. Sevgili izleyiciler, Alucra'nın Soğuk Oluk Yaylası'ndayız.